Bölüm 5, John Locke. Bu bölümde John Locke'un felsefesini ana hatlarıyla tanıtmaya çalışacağız. Yeni Çağ felsefesinin en önemli isimlerinden olan Locke'un bilgi anlayışı ve bu anlayıştan ileri gelen bazı önemli sonuçlar tanıtılmaya çalışılacaktır. 5. 1. John Locke'un felsefesi. İngiliz Aydınlanma Hareketi'nin ve Yeni Çağ Empirisist geleneğin en önemli temsilcilerinden olan John Locke, 1632 yılında İngiltere Wrington'da doğmuştur. Yüksek öğrenimini Oxford Üniversitesi'nde doğa bilimleri ve tıp alanında tamamlamıştır. Üniversite yıllarında modern felsefe ile tanışmış, özellikle de felsefesini doğa bilimlerine dayandıran Descartes'in düşüncelerinden etkilenmiştir. Aynı yıllarda Robert Boyle, Thomas Willis ve Robert Hooke gibi önemli düşünür ve bilimcilerle birlikte çalışma fırsatı bulmuştur. Sonraki yıllarda bir İngiliz soylusu olan, o sıralar böbrek rahatsızlığı geçiren Shaftesbury Kont ile tanışmış ve onun tedavisine yardımcı olmuştur. Sonrasında onun kişisel danışmanı ve hekimi olarak uzun süre görev yapmış, Kont'un çocuğunun ve sonradan ünlü bir düşünür olacak torunu, Shaftesbury'nin yetiştirilmesinde büyük katkı sağlamıştır. Bu süre zarfında edindiği deneyimlerden yola çıkarak sağlıklı ve sağlam bir ruh ve bedene sahip olunmasını sağlayacak doğal bir eğitimin temellerini açıkladığı, Eğitim Üzerine Düşünceler adlı eserini kaleme almıştır. Yine aynı süre zarfında çeşitli yönetim kademelerinde görev yapmış olması, siyaset, uluslararası diplomasi, ticaret, ekonomi gibi alanlarda deneyim kazanmasını sağlamış ve düşüncelerini şekillendirmesine yardımcı olmuştur. 1683 yılında İngiltere'de yaşanan siyasi karışıklıklar nedeniyle ülkeyi terk etmek zorunda kalan Locke, 5 yıl süreyle Hollanda'da kalmıştır. Önemli eseri, insanın anlama yetisi üzerine bir denemeyi burada tamamlamıştır. John Locke daha sonra İngiltere'ye geri dönmüş ve 1704 yılında burada hayata gözlerini yummuştur. Felsefenin yanında siyasi ve toplumsal meseleler üzerine de eğilen John Locke'un dilimize çevrilen eserlerinden bazıları şunlardır. İnsanın anlama yetisi üzerine bir deneme, tabiat kanunu üzerine denemeler, eğitim üzerine düşünceler, yönetim üzerine birinci ikinci inceleme, hoşgörü üzerine bir mektup. John Locke, İngiliz aydınlanmasının ve dolayısıyla Avrupa'daki aydınlanma hareketlerinin kurucu filozoflarından birisi olarak kabul edilir. Locke'un savunduğu özgürlük, hayata aklın rehberlik etmesi gerektiği, sosyal yaşamın her alanında her türlü dogmatik gelenek ve otoriteden kurtulmak gerekliliği gibi fikirler, aydınlanma düşüncesinin de temelinde yatan fikirler olarak karşımıza çıkmaktadır. Aydınlanma düşüncesinin etkileri göz önüne alınacak olduğunda, Locke'un fikirlerinin gerek pratik, gerekse teorik alanda günümüzde dahi etkili oldukları görülecektir. Öte yandan Locke, büyük ölçüde İngiltere'de ortaya çıkan empirisist felsefe geleneğinin en önde gelen temsilcilerinden birisidir.
Locke bu bakımdan, en yetkin örneklerini Descartes, Spinoza ve Leibniz gibi, filozoflarda bulduğumuz metafizik sistemlere şüpheyle yaklaşmış, aklı merkeze alan, duyuları önemsemeyerek her şeyi salt akıldan hareketle ele alan rasyonalist geleneğe karşı, önemli eleştiriler getirmiştir. Öte yandan, bütün metafizik ve etik hakikatlerin doğuştan geldiklerini, genel geçer olduklarını savunan ve temellerini büyük ölçüde Platoncu felsefe geleneğinde bulduğumuz anlayışa da karşı çıkmıştır. Locke, ünlü Tabula Rasa tezinden hareketle geliştirdiği bütün bu eleştirilerini ve felsefesinin temel ilkelerini ana eseri olan, insanın anlama yetisi üzerine bir denemede geliştirmiştir. John Locke'un felsefesi, büyük ölçüde pratik sorunlara çözüm getirmeye yöneliktir. Bu çözüm önerilerini ise, yeni bir bilgi teorisinden hareketle temellendirmiştir. İnsanın anlama yetisi üzerine bir deneme, felsefe tarihinde, bilginin temelleri ve sınırlarını araştıran, eleştiren ve bilgi konusunu bu yoğunluk ve genişlikte ele alan ilk eser olarak kabul edilir. Bilgi sorunu, felsefe ortaya çıktığından beri düşünürlerin gündeminde olmuş, Descartes ile birlikte yeni çağ felsefesinin öncelikli bir sorunu olarak ele alınmıştır. Fakat, bilgi teorisini, bilgi üzerine araştırma yapmayı başlı başına bir felsefe dalı olarak geliştiren ilk kişi, John Locke olmuştur. John Locke bu eserini şöyle tarif etmiştir. İnsan bilgisinin kökeni, kesinliği ve kapsamı üzerine bir araştırmadır. Anlama yetisinin nesnelerin kavramlarına nasıl ulaştığını açıklamadır, bilgimizin kesinlik derecesini belirlemedir, sanma ile bilme arasındaki sınırların aranmasıdır. Başka bir deyişle, Locke'un asıl amacı şudur. Anlama yetisinin gücünün nereye kadar ulaştığını, ne gibi nesneleri kavrayabileceğini ve hangilerinin bu kavrayışın dışında kaldıklarını araştırmaktır. 5. 1. 1. Locke'un bilgi anlayışı. John Locke'un felsefi düşünceye sağladığı en önemli katkı, geliştirdiği bilgi teorisidir. Locke, insanın anlama yetisi üzerine bir deneme, eserinde ortaya koyduğu teorik çabasının, esasen pratik bir amaca yönelik olduğunu şu sözlerle ifade eder. Bizim işimiz her şeyi değil, kendi davranışımızla ilgili şeyleri bilmektir. İnsan denen bu ussal yaratığın düşüncelerini ve onlara bağlı olan eylemlerini kendileri aracılığıyla yönetebileceği ve yönetmek zorunda olduğu ölçütleri bulabilirsek, başka kimi şeylerin bilgimizin dışında kalmış olmasından rahatsız olmamıza gerek kalmaz. Dolayısıyla Locke, aklın kendinde sahip olduğu ya da doğuştan getirdiği yetilerin gerçekten var olup olmadıklarını sorgulayarak işe başlar. Locke'a göre akıl, kendinde teorik ve pratik bir takım ilkeler barındıran bir akıl değildir. Akıl, sadece Tanrı'nın insana verdiği bir bilme yetisidir. Fakat, akıl, kendisi aracılığıyla bilginin zihne girdiği bir yolda değildir. Akıl, bilgi edinmek için gerek duyduğu malzemeyi deneyim yoluyla alır ve bu anlamda deneyime bağımlıdır. Locke, bu bağlamda aklın doğuştan getirdiği ve deneyimden bağımsız hiçbir kavram, bilgi ya da ilkeye sahip olmadığını savunmuştur. Locke'un kendi ifadesiyle zihin, başlangıçta beyaz bir kağıt ya da boş bir levha, tabula rasa gibidir ve bütün kavram ve idelerimiz sonradan kazanılmıştır.
Kimi kavram, ide ya da ilkelerin doğuştan olduğunun sanılması, onların ne zaman edinildiğinin hatırlanmamasından kaynaklanır. Locke'a göre bir çocuğun zihni, başlangıçta üstüne istenilen şeyin yazılabildiği boş bir kağıt gibidir ve dolayısıyla kendisine verilmek istenen bütün izlenimleri alır. Fakat, ileriki zamanlarda kendi üzerine düşünmeye başladığında, zihninde bu izlenimlerden daha eski hiçbir şey bulamayacağı gibi, bu izlenimlerin nereden kaynaklandıklarını da hatırlayamaz. Dolayısıyla, kaynağını kendisinde bulamadığı bu düşüncelerin, ona başkaları tarafından öğretilen şeyler değil de, zihnine Tanrı ve doğa tarafından kazınmış şeyler olduğu sonucuna ulaşır. Fakat, bütün idelerimizin kaynağı, bütün bilgilerimizin temeli deneydir. Yani dışımızdaki duyumsanabilir şeyler üzerinde ya da zihnimizin iç işlemleri üzerinde yaptığımız gözlemlerdir. Locke, zihnimizin bu dış gözlemlerine duyum, iç gözlemlerine ise düşünme, yani refleksiyon adını verir. Zihinde bu iki ilkenin, duyum ve düşünmenin birinden kaynaklanmayan tek bir ide dahi yoktur. Locke'a göre, insanın düşünmeye başlaması da duyum ile başlar. Duyumsamadan önce düşünemeyiz. Başka bir deyişle, zihinde, duyulardan gelmeyen hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla düşünce tümüyle duyuma bağlıdır. Zihin, hiçbir işleyişinde ve düşüncesinde, duyumun ve refleksiyonun kendisine sağladığı ideler alanını aşamaz. Bu anlamda zihin, tamamen pasiftir. İstesek de istemesek de, duyumsadığımız şeylerin ideleri zihnimize girer. Bir ayna, karşısına konulan şeylerin ürettiği görüntüleri nasıl değiştiremez, silemez ya da reddedemezse, zihin de bu ideleri reddetme, silme ya da değiştirme yetisine sahip değildir. Locke'a göre iki tür ide vardır. 1. Basit ideler ve 2. Karmaşık ideler. Basit ideler, bütün bilgilerimizin temel malzemesidir ve zihne sadece duyumsama ve refleksiyon yoluyla girebilirler. Fakat, basit idelerin oluşmasında tamamen pasif olan zihin, karmaşık idelerin oluşmasında etkindir. Başka bir deyişle zihin, basit ideleri alır, karmaşık ideleri ise üretir. Zihin basit ideleri aldıktan sonra, bunları tekrarlama, düzenleme, birbirleriyle birleştirme ve böylece yeni karmaşık ideler üretme yetisine sahiptir. Fakat, en üstün zihin bile, duyum ve refleksiyon tarafından sağlanmayan hiçbir basit ide oluşturamaz. Öte yandan Locke'a göre basit ideler, bize, ya tek bir duyu yoluyla, ya birden fazla duyuyla, ya sadece refleksiyonla, ya da hem duyum, hem de refleksiyon yoluyla gelirler. Bize tek bir duyuyla gelenler basit ideler, renkler, sesler, tatlar, kokulardır ve en sık gelen ise, Locke'un katılık ya da nüfuz edilemezlik dediği basit idedir. Bize dokunma duyusu yoluyla gelen katılık idesi, cisimlerle en sıkı ilişki içinde olan idedir. Bize birden fazla duyu tarafından gelenler ise, mekan, uzam, yer kaplama, hareket ve durgunluk ideleridir. Refleksiyon yoluyla bize algı ya da düşünme gücü ve irade veya eyleme gücü ideleri gelir. Duyumsama ve refleksiyonun her ikisiyle ise, sevinç, keder, güç, varlık, birlik gibi ideler ediniriz.
Locke'a göre idelerin oluşması zihnin şu yetilere sahip olmasını gerektirir. 1. Bilgiye doğru gidişin ilk basamağı olan ve bilgiye dair her şeyin başlangıcı olan algı. 2. Zihne giren ideleri saklayan ve zihne kazındıktan sonra kaybolan ideleri tekrar zihne getiren bellek. 3. İdeleri birbirinden açık olarak ayırt etme yetisi. 4. İdeler arasında ilişki kurarak yeni ideler oluşturan karşılaştırma yetisi. 5. Karmaşık ideleri oluşturmak üzere basit ideleri bir araya getiren birleştirme yetisi ve 6. Soyutlama yetisidir. Locke'a göre insan zihnini hayvanlarınkinden ayıran yeti, soyutlamadır. Soyutlama, kendisini insana özgü olan dilde ortaya koyar. Öyle ki, Locke'a göre, zihne giren tek tek her fikri bir sözcük ile işaret etmek zorunda olsaydık, sonsuz sayıda kelime gerekecekti. Zihin, bunu önlemek için nesnelerden aldığı tek tek ideleri genelleştirir. Tek tek aldığı ideleri, onları veren nesnelerden ayırır. Soyutlama denen yeti, zihnin bu işlevi yerine getirmesini sağlar. 5, 1, 2, Locke'un nitelikler ayrımı. Locke, bu söylediklerinden yola çıkarak zihin ile dışımızdaki cisimler arasında bir ayrım yapar ve bizim sadece kendi zihin içeriklerimizi, yani sözü edilen basit ve karmaşık ideleri bilebileceğimiz sonucuna ulaşır. Dışımızdaki nesneleri ise, zihnimizde oluşturdukları bu ideler dolayısıyla bilebiliriz. Başka bir deyişle, biz dışımızdaki nesnelerin kendilerini doğrudan değil, bizde idelerin oluşmasını sağlayan nitelikleri ile, dolaylı olarak biliriz. Dolayısıyla Locke'a göre, nesnelerin kendilerine doğrudan gidemediğimiz için, onlara nitelikleri üzerinden yaklaşmak gerekir. Locke, bu bağlamda birinci ve ikinci nitelikler ayrımı tezini ortaya koymuştur. Locke, nitelikler ayrımını nitelik kavramına iki farklı şekilde yaklaşarak geliştirmiştir. Locke'a göre bir şeyin niteliği, onun karakteristik özelliğidir. Bunun yanında bir şeyin niteliği, onun bizde ideler oluşturma gücüdür. Bu ayrıma göre, bir şeyin bazı belirli nitelikleri sadece bizde ide oluşturma gücüne sahip olmayıp, aynı zamanda o şeyin kendisine de benzerler. Bazı nitelikler ise, sadece zihnimizde ide meydana getirme güçleri bağlamında vardırlar ve gerçekte nesnenin kendisinde olan nitelikler değildirler. Locke bunlardan ilkine birincil ya da orijinal nitelikler, diğerine ise ikincil nitelikler ismini verir. Bir cismin birincil nitelikleri, katılık, yer kaplama, şekil, hareket ya da durgunluk ve sayıdır. Bu nitelikler, nesnenin asli özellikleridir. Öyle ki, örneğin, bir nesne, bizim onu duyumsamamızdan bağımsız olarak, hareket ya da durgunluk halinde olmak zorundadır. Dolayısıyla birincil nitelikler, cisimlerin nesnel nitelikleridir ve cisimden ayrılmazlar. Başka bir deyişle, bu birincil niteliklere sahip olmayan bir cisim, esasen var olamaz. Birincil nitelikler değişebilir fakat, ortadan kalkamazlar. Locke'a göre nesneler, idelerini zihnimizde bu birincil nitelikleri yoluyla oluştururlar. Bir cismin ikincil nitelikleri, onun rengi, sesi, tadı ve kokusudur.
Bu niteliklerle ilgili idelerimiz, nesnede mevcut olan bir şeye karşılık gelmez ve dolayısıyla ikincil nitelikler nesnel değildir. Bunlar, nesnelerin birincil niteliklerinin bizde çeşitli duyumlara neden olması anlamında, duyu organlarımızı etkileme güçlerinden başka bir şey değildir. Dolayısıyla ikincil nitelikler, nesnelerin asli özellikleri olmayıp, hem birincil niteliklere, hem de duyumlarımıza bağlıdırlar. Bu sebeple ikincil niteliklerin gerçekten nesneye ait oldukları dahi söylenemez. Zira ikincil nitelikler, onları duyumsayan duyu organları olmadan var olamazlar. Özet olarak söylenebilir ki, Locke'un felsefesi, antik çağdan kendi dönemine dek süregelen birçok önemli fikre karşı bir eleştiri niteliğindedir. Doğuştan gelen ideleri reddedişi, şeylerin iç yapılarının bilinemeyeceğini ve dolayısıyla töz, öz, tanrı ve benzeri deneyime konu olmayan metafizik sorunların felsefenin gündeminden çıkarılması gerektiğini savunması, tümellerin sözcük kalabalığından kurtulmak üzere, zihnin soyutlama yetisi tarafından oluşturulmuş genellemelerden ibaret olduğunu iddia etmesi, aklın rehber olarak alınması gerektiği, fakat bunun aklın eleştiriden muaf olduğu anlamına gelmemesi gibi ideleriyle Locke, günümüzde dahi, önemini koruyan ve pek çok önemli filozofun benimseyeceği felsefi bir gelenek oluşturmuştur. Bölüm özeti. Bu bölümde John Locke'un felsefesini ana hatlarıyla tanıdık. Yeni Çağ felsefesinin en önemli filozoflarından olan Locke'un bilgi anlayışının temel kavram ve ilkelerini ve bu anlayıştan ileri gelen bazı önemli sonuçları öğrendik. Gelecek bölüm, George Berkeley.